2 sene sonra tehcirin 100. yılı.
Evet.
Ne yapacağız biz? Ne olacak?
Bana kalırsa hiçbir şey olmayacak. Çünkü Türk neşriyatının sayısı hayli düşük hacim olarak.
Hı hı.
Muhteva olarak daha da ümitsiz yani yoğunluk bakımından. Burada herkes işte Türk arşiv belgelerini kullanıyor. Tek taraflı arşiv belgeleri ikna edici olmuyor dünyada. Mesela bir zaman Bulgaristan, hayır mesela bu açmakla ilgisi yok.
Açsınlar.
Bulgaristan, Sırbistan, Yunanistan, Makedonya arşivleri yayınlıyor boyuna.
Hocam açık zaten.
Hiç ikna edici olmuyor. Çünkü kendine göre seçiyorsun yani böyle bir şey var, selektif. İkna edici olmuyor. Kaldı ki tabii bizde işin açılıp açılmaması meselesi değil. Yani bu böyle bir tek taraflı okuma var. Bütün problem şuradan ileri geliyor. Türkiye'nin dünyaya açılan, dünyayla işte böyle bir challenge dedikleri mücahede içinde olan tarihçilerinin bu konuda bir şey yapmadığını ve bazılarının da maalesef tamamen dışarısı için yaptığını görüyoruz. İçeride bu işi yazanların da hiçbir endişesi yok. Yani dışarısı ne der buna, orada bu nasıl geçer, orada ne deniyor, bu dediğim ona bir cevap olur mu?
Hı.
Sonra daha da kötüsü bu iki kanadında bir tarafı var. Bunlar hiç başka bir şey bilmiyorlar. Yani ortada ciddi bir Holocaust iddiası var. Ben dehşetle gördüm ki Holocaust'un tarihi üzerinde bir takım incelikleri ve bilinmesi gerekenleri bilmiyorlar.
Peki sen niye yazmıyorsun, bir şey yapmıyorsun?
Yani ben niye yazayım canım? Benim
Tarihçisin.
Onun konusu değil ki o.
ben yazdım yazacağım. Var benim.
Tarihçisin.
Onun konusu değil ki o.
Hayır ben yazdım ayrıca. Oradan şey yapıyor sana, hücum da ediyor başka. Mesele o değil ama. Yani mesela oturup böyle bir adamın Holocaust'tur bu diyen var. Hayır efendim değil de peki o zaman Holocaust'u bilin. Yani hakikaten Holocaust'u bilmiyorlar. Yani Nazi olayını fevkalade yüzeyden biliyorlar. O çok enteresan. Kala kala yabancı tarihçilere kaldı iş. Onların içinde de birkaç kişi var. Şimdi bu durumda Türkiye'nin ben hazırlıklı olduğunu zannetmiyorum. Mesela 15'te karşımızdaki en önemli bir şey sorgulayıcı ve suçlayıcı şey olacak.
Bence de öyle.
Vatikan.
Hiç, evet, onların işi o yani, vazifesi o zaten.
Öyle mi?
Niye?
Vatikan ya Hristiyanlık adına en büyük organ yani. Okümenik olma iddiasındaki bir organ da o yani, bizim Fener'deki değil aslında, üniversalite.
Hı.
Bu işle uğraşacak ve Ermeni Katolik diye de bir şubesi var bu dünyanın yani. Bununla ilgili mesela ben bir şey yapılmadığını gördüm. Yani bunu söylerim, kimse alınmasın, isteyen de itham ediyorum zannetsin. Devletin bu konuda bir şey yapmadığını gördüm orayla. Yani bir uslup. Yapılacak tek şey var azizim, direnmek.
Neye?
Direnmek yani, ben kabul etmiyorum size, o kadar bitti.
Ama hocam affedersiniz
Senin bu söylediklerin geçerli değildir, izah etmiyor, benimkini dinle.
şöyle bir şey söylüyorlar ya, iki türlü cahil var biliyorsunuz. Birisi bu bize ne? Bu Osmanlı'nın meselesidir diyorlar.
O ya onu geç, o gülünç, o gülünç, onu geçin.
Bir diğeri de özür dilesek ne olur diyorlar.
Kim? O tam o gerizekalı. O. Özür dilesek ne olur? Özür dilemenin ne olduğunu bilmiyor.
Olur mu öyle şey? Kabul etmek demek.
Şimdi kardeşim bu konuları konuşan adamların hiçbir şekilde düveli
Ne manaya geldiğini söyler misiniz hocam?
Bilgileri yok.
umumiye dedikleri, yani o devletler umumi hukuku, medeni kanun ilkeleri, medeni hukuk ilkelerini, ceza hukukunu falan iyi bir hukukşinas olarak bilmedikleri açık. Ve Türk hukukçularının çok büyük bir handikapı vardır Avrupalılara göre. Şimdi artık Amerikalılara göre de. Çünkü Amerika'da değiştirdi yönünü. Bunlar Roma hukuku bilmez, hukuk tarihi bilmez, İslam hukuku bilmez. Yani böyle bir yapı var. Çok yaygın bu. Ve hukukçularımız büyük ölçüde yabancı dil bilmiyordu. Bilenler var, bilmiyordu. Coşkun Kırca, efendim o Frankofon hukukçu hocalar var, kaç tane var?
Ama çok iyi Frankofon hocalar vardı bizde.
Hoca kaç tane öldü, çoğu gitti.
Coşkun Kırca'nın bütün problemi oydu. Yani bu Galatasaray'ın hukuku önemli olsun, bunu bitiren işte Fransızca bilsin ve İngilizce bilecek, gidecek diye. Başlangıç iyi gidiyor, İnşallah iyi gider. Çünkü bu bizim Türk milleti bir şeyi iyi kurar, sonunu batırır.
Evet.
Yani o çok açık bir şey. Oradan üzerinde durmamız gerekiyor. Burada yapılacak tek şey bir kere kendi kendine inanacaksın. Yani hani bir espri yaptı ya yazarlarımızdan zeki birisi ki Türk'ün Türk'e propagandası diye ve Türk'ün Türk'e propagandası. Çünkü Türk bir şey bilmiyor.
Doğru.
Ama bunu aşağılıyorlar hocam.
Yani önce Türkiye efendim.
Yani Türk'ün Türk'e propagandasını mı yapacağınız diye aşağılıyorlar.
Bu laf, bu espri gıdı gıdı gıdıkla da gülüyüm oluyor. Türk bilmediğini sen de biliyorsun, sen tarihçisin. Türk dediğin maalesef tarih bilmiyor. Yani bilmiyor. Çok garip bir şey bu. Balık hafızalı. Çok önemli bir şey bu. Yani tarih yapan insanların kendi geçmişi hakkındaki bilgisi son derecede sınırlı. İmaj yok. Çünkü mukayese yapmamış, bir şeye bağlamamış. Tabii ki Türkiye propaganda yapacaksın. Önce kendine telkin edeceksin ne olduğunu. Kendine sergileyeceksin. Gidiyor.
Yoksa olmadık aptal aptal şeyler, laflar çıkıyor.
Yani şimdi mesela ben şeyde de görüyorum. Amerika'da bir takım Yahudiler çıktı. Birkaç kişi. Bir takımı tabii başka yönde hala. Hiçbir şekilde bu Holocaust değildir diyor. Bir takımı evet bu Holocaust'tur diyor. Ben baktım hiçbir şey bildikleri yok. Yani onlar da Yahudi tarihini bilmiyor. Çünkü Amerikalılar tarih bilmiyor. Bu kadar basit. Yani Amerikalılar tarih bilmezler. O ne olacak? Onların kendi sorunu. Yani 20. yüzyılın tarihini yapan bir memleket şu anda tarih bilmiyor. İleride bilirse bilmem. Yani tarih yapmak, hani yazmak, bilmek meselesi var ya orada. Onun için tabii ben 1915'te Türklerin çok etkili bir literatürle bizim milletin dünyanın karşısına çıkacağını falan zannetmiyorum. Öyle bir şeyim yok, düşüncem yok. Fakat siyasi ve diplomatik bir duruşla bu iş geciktirilebilir. Öte taraftan da şunu göz önünde tutmak lazım. Ermenilerle Türklerin bu konuları kendilerinin konuşması lazım. Ona çok dikkat etmemiz lazım. Yani böyle araya bir takım kuruluşlar falan konmaz. Ya gerçekten devlet dışı falan diyor. Ne devlet dışı? Devlet konuşur bunu herkesten önce. Devletlerin arasında yapılacak bir şey.
Hmm.